Merhabalar. Hazır giysiyi kalıp olarak kullanmayı ve o kalıpla pratik kesim yapmayı anlatacağım. Ee, benim yapacağım, üreteceğim giysi bisiklet yakalı bir sivit. Düşük kollu bisiklet yakalı bir sivit. Ee, bu yöntemle ne tür giysiler üretebilirsiniz? Örme kumaşla, yani enine boyuna esneyen penye ya da polar gibi esneyen örme kumaşlarla e, günlük giyimde kullanabileceğiniz sivit, polar e, ya da pijama, e, kimono tarzı hırkalar e, üretebilirsiniz. Ama dokuma kumaşla bu yöntemi yapmak istediğinizde biraz daha kalıp bilgisine ihtiyacınız var. Özellikle pensli bir model e, üretecekseniz, dokuma kumaşla, hiç esnemeyen bir kumaşla pensli, vücuda oturan, vücudu saran bir e, giysi üretimi yapmak istiyorsanız kişi üzerinden alınan ölçülere uygun hazırlanmış özel kalıplar kullanmalısınız. Bu yöntemi dokuma kumaşla denediğinizde e, çok sağlıklı net sonuçlar alamazsınız. Ama günlük giyimde kullanacağınız sivitlerinizi, tişörtlerinizi, pijamalarınızı bu yöntemle e, rahat rahat kesip dikebilirsiniz. E, çok da pratik, e, çok da güzel işler çıkıyor ama dediğim gibi örme kumaşlarla, enine boyuna esneyen örme kumaşlarla. Neden? Örme kumaşlar e, hata olsa da hatayı telafi edebilen e, kumaş türü. Giysiye de o şekilde aktarılıyor tabii ki. Yani vücudun şeklini alabilen kumaşlar, esneyen örme kumaşlar, örme yüzeyler. Ama dokuma kumaşlara siz vücudun şeklini kalıp tekniğiyle siz kumaşa aktarıyorsunuz. Durup dururken siz buradan pratik yöntemle öylesine dokuma kumaştan pensli bir giysi e, kestiniz diyelim. O sizin teknik bilginizin kumaşa aktarılmamış haliyle o hiçbir şekilde vücudun şeklini almaz. O yüzden vücudun şeklini vermek istediğiniz dokuma kumaşlarda mutlaka özel kalıp e, kullanmanızı tavsiye ediyorum. Olması gereken bu ama örme kumaşlar vücudun şeklini aldığı için siz pratik yöntemle kesim yaparken hata yapmış da olsanız onları örme kumaş telafi eder. İnsan vücudunun şeklini alabilen esneyen kumaşlar çünkü. Şimdi ne yapıyorum? Önce e, kumaş alırken nelere dikkat ediyoruz? Ben bu giysiyi parça kumaşla elde edeceğim. Parça kumaştan keseceğim. Parça kumaş alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Benim bu kumaşım üç iplik içi şardonlu sivitlik bir kumaş. Pijama da olur, sivit de olur bundan. Ee, şimdi neye dikkat ediyoruz parçacıdan, parçacıdan kumaşı alırken? En azından bir kenarında düz boy iplik noktasının bulunması gerekiyor. Çünkü dokuma kumaşta ne kadar önemliyse düz boy iplik, örme kumaşta da aynı önemi taşıyor. Bir kenarında düz boy iplik, yani kumaş kenarının çok düzgün olması gerekiyor. İki kenarında da olmasa da bir kenarında mutlaka olması gerekiyor düz boy iplik doğrultusunda giysinizi kesebilmeniz için. Yani e, biz pratik kesiyoruz, düz boy ipliği dikkate almayalım olur mu? Hayır, olmaz. Dokuma kumaşta ne kadar önemliyse örme kumaşta da düz boy iplik hattı o kadar önemli. Parçacıdan alınan kumaşlarda kumaş kenarlarında bozukluk olabiliyor. Bakın benim kumaşımda bir tarafında dokuma kenarı düzgün. Bakın ben bunu alırken buna dikkat ettim ama diğer tarafında dokuma kenarı Yok. Burada e, işte bu yüzden uygun ya kumaşımız. Uygunu aldım ama ben e, teknik bilgimle daha önce yaptığım, e, ürettiğim giysilerden edindiğim tecrübelerle, teknik bilgimle bu kumaştan bir giysi üretebilirim. Kumaşı alırken mutlaka en azından bir tarafında dokuma kenarının düzgün oluşuna dikkat ediyoruz. Benim kumaşımda dokuma kenarı bir tarafta düzgün, bir tarafta eğri. Bakın buraya göre ben kalıbı yerleştirirsem burada çok ciddi bir hata. Çünkü burada düz boy iplik noktası yok. Ama ben kumaşın sadece bir tarafından katlayarak ilerlersem bundan çok da güzel kaliteli bir giysi elde ederim. Şimdi ne yapıyoruz? Parçacıdan aldığım kumaşı, ben bunu elli altmış liraya aldığım bir parça kumaş. Tanıyoruz önce, bir kenarında düz boy iplik noktası var. Kumaş kenarımız var bir tarafında. O tarafı baz alarak kalıbımızı yerleştireceğiz. Şu şekilde birleştirmeler, ekler oluyor. Önce kumaşı rahat kullanabilmek adına buradan ayırıyoruz. Zaten bu hiçbir şekilde giysinin içine dahil olmayacağı için şöyle parçalı yerden ayırıyoruz ve bu eklemeler zaten ende, en kısmında oluyor. <clears throat> Yani bir, bir iki boy kumaş burada, bir iki boy kumaş burada, en doğrultusunda iki kumaş birbirine eklenmiş, kumaşın boyu uzamış. Biz bunu giysinin hiçbir şekilde içine dahil etmeyeceğimiz için kumaşı daha rahat kullanabilmek adına bu ek yerinden kumaşımızı ayırıyoruz. Evet, düz boy iplik doğrultusuna dikkat ederek ne yapacağım ben şimdi? Bu tarafından üst bedeni alacağım, önü arkayı. Diğer ayırdığım parçadan diğer taraftan da kolu alacağım. Yine düz boy iplik noktasına dikkat ediyorum. Şimdi kumaş serimiyle başlayalım. Nasıl seriyoruz kumaşı? Giysiyi elime alıyorum. Kalıp olarak kullanacağım, ölçü olarak kullanacağım giysimi elime aldım. Bisiklet yakalı düşük kollu bir giysi. Kalıp hazırlarken ne yapıyoruz? Vücudun dörtte birine kalıp hazırlıyoruz. Ön bedeni yarım, arka bedeni yarım. O halde kalıp hazırlıyoruz ya, hazır giysiyi de o hale getiriyoruz. Yani ön ortası ve arka ortasından ikiye katlıyoruz. Ön bedeni çizerken ön ortasından, arka bedeni çizerken arka ortasından. Ben önce ön bedeni çizeceğim. Şu şekilde ön ortasından giysiyi ön beden dışarıda kalacak şekilde katladım. Ön bedeni çizeceğim için ön yaka oyuntusu lazım bana. Ön bedeni dışarıda kalacak şekilde ön ortasından katlıyoruz ve alttaki kumaşımı kaç santimden katlayacağımı bu giysi üzerinden karar veriyorum. Nasıl? Giysinin en geniş noktasını en doğrultusunda ölçüyorum. Ne kadar? En geniş noktası neresi? Şu kısım.
Şurayı ölçüyorum. Bu şimdi düşük kollu. Eğer e, kol mesafesi, omuz mesafesi şuralarda olsaydı kalıbın en geniş noktası burası olacağı için ben burayı ölçecektim. Ama düşük kollu ama çok da aşağıya kadar inen bir kol değil. Omuzdan bir dört beş santim aşağıda, bedenden içeride kalıyor. Bakın kolun başladığı nokta, kol ile birleştiği nokta bedenden içeride kalıyor. Ama bura bedenden dışarıda kalsaydı, yani şu noktadan dışarıda kalsaydı bu arayı ölçecektim. Kumaşımı ona göre katlayacaktım. Şu anda benim giysimin en geniş noktası tam bel hattı. Şurası. Sivit olduğu için bele de oturmuyor. Bol, geniş, salaş bir giysi. Şu noktayı ön ortasıyla yan dikişin arasını ölçüyorum. otuz santim. otuz santime bir santim dikiş payı bırakarak iki kat olacak şekilde katlıyorum. Neye dikkat ediyorum katlarken? Bakın sivitin önünde dikiş yok. Burası fermuarlı olsaydı eğer, şurayı ölçtüm. otuz santime ölçtüm. bir santim bu yan dikişe, bir santim de buraya fermuar için dikiş payı bırakacaktım. otuz iki santimden katlayacaktım. Bu noktayı sonra açıp fermuar takacaktım. Ama benim giysimin önü kumaş katına gelecek. Çünkü dikiş yok, kapalı burası. Yan dikişle ön ortası arasını ölçtüm, otuz. bir santim yan dikişe dikiş payı veriyorum, otuz bir. Kumaşı ikiye katladığımda diğer tarafa da dikiş payını vermiş oluyorum. Ne yapıyorum şimdi? otuz bir santim genişliğinde kumaşımı ikiye katlayacağım. Şu şekilde kumaş kenarınızda bir deforme yoksa bunu kullanabilirsiniz. Ama kumaş kenarınızda yine burada eğri, bozuk bir görüntü olursa orayı atık olarak bırakmanız gerekiyor. Ben kumaş kenarını bir santim atık bırakıyorum. bir santim içerisinden başlayacağım. Burası atık. Kumaş kenarını hiçbir şekilde dikiş payı bile olsa da dahil etmiyorum. Şu şekilde önce kumaş kenarını attım. Oradan içeriye otuz bir santimi işaretliyorum. Tek kat. Bakın otuz bir santimi işaretliyorum. Ve bu noktadan kumaşımı ikiye katlıyorum. Bakın bu katladığım yer ön ortası olacak. Kumaş katına gelecek. Şu şekilde katladım. Şöyle. Katladım ve ortadan ikiye katladığım giysiyi, yani bedenin dörtte bir haline getirdiğim. Bakın dörtte biri bu, dörtte biri de bu, yarısı. Diğer yarısı da arkada, tamamı. Bedenin dörtte birini ortadan ikiye katladığım siviti getirip ön ortasını ön ortasına yerleştiriyorum. Şu şekilde yukarıda omuzun en yüksek noktasından bir santim dikiş payı bırakıyorum ve yerleştiriyorum. Şöyle yerleştirdim.
Böyle yerleştirdikten sonra sabunla dikiş hatlarından işaretlerimi, çizgilerimi kumaşa aktarıyorum. Dikiş hatları nereler? Yaka, omuz, kol evi, yan dikiş ve altta buraya sonradan yeniden ekstra ribana ya da e, sivit kumaşınızın kendisinden bir kemer geçireceğiniz için kemer ile sivitin birleştiği noktayı alıyoruz. Sonra dikiş paylarını vereceğiz. Omuzdan başlıyorum çizmeye. Bakın omuzu direkt aktarıyorum kumaşa. Kısa kesik çizgilerle birle, e, işaretleyip sonra çizgileri birleştirebilirsiniz. Yaka ile bedenin tam birleştiği çizgiyi alıyorum. Sonra dikiş payımı vereceğim. Omuzun tam dibinden çizgiyi alıyorum. Kol ile bedenin tam birleştiği noktadan çizgiyi kumaşa aktarıyorum. Yan dikişi tam olduğu yerden alıyorum. Kemer ile sivitin tam arasındaki birleşme noktasından alıyorum. Dikiş paylarını sonra vereceğim. Omuzu aldım. Tam omuzun başında yaka ile bedenin birleştiği noktayı şu şekilde yakanın şekline göre bakın. Şöyle dikiş noktasına parmağımı koyup işaretimi alıyorum. Bakın kısa kısa. Evet, yakanın şekli çıktı ortaya. Omuzu aldım. Kol ile bedenin birleştiği noktayı çizmek için kolu şu şekilde katlıyorum. Zaten alt katta da var. Bakın şöyle tam dikiş noktasından kısa kesik işaretlerle işaretimi alıyorum. O zaten bir çizgi halinde ortaya çıkıyor. Yan dikişi de şöyle tam yan dikişin olduğu noktadan kısa kesik çizgilerle aldım. O bana yön gösteriyor. Beni birleştir diyor o kesik çizgiler zaten. Sonra beden ile tam şu kemerin beden ile kemerin tam kesiştiği, birleştiği noktayı da şöyle kemerimi yukarıya katlaya katlaya kısa kesik çizgilerle işaretledim ve giysiyi kaldırabilirim artık. Şu şekilde giysiyi kaldırdım. E, hepsi görüntünün içinde dahil olsun. Evet, şu şekilde ön bedenim kesmek üzere hazır. Ne yapıyorum? Dikiş paylarını şimdi veriyorum. İşaretlediğim çizgilerden dışarıya birer santim şöyle yine kısa kesik çizgilerle birer santim dikiş payını veriyorum. Yakadan da dışarıya. Kol evinden bu düşük kol ama takma kolu, normal takma kolu da aynı bu yöntemle yapabilirsiniz. Kol evi ile kolun tam birleştiği noktayı kumaşa aktarıyoruz.
Sivitinizin, oluşturmak istediğiniz sivitinizin, ölçü olarak kullandığınızın sivit, kullandığınız sivitin, e, tam dikiş noktalarını olduğu gibi kumaşa aktaracaksınız. Evet, ön bedenim hazır. Şimdi bu kumaşlar zaten, e, şardonlu içi birbirini tutuyor. O yüzden iğnelemeye de, iğnelemeye bile gerek yok. Bakın ben iğnelemedim, kaymıyor çünkü. Evet, şu şekilde verdiğim dikiş paylarından önce yakayı, omuzu, kol evi, şurası kolun bittiği nokta. Düşük kol olduğu için orası çok belli olmuyor. Evet, bir santim dikiş paylarını vererek giysiyi kalıp olarak kullandım. Bakın elimdeki o sivitin ölçülerinde birebir aynı üretmek istediğim giysiyi çıkardım. Kalıbını çıkardım. O giysiyi kalıp olarak kullandım. Kumaşa aktardım. Bakın kalıp. Şimdi arka bedeni çizerken de siviti, hazır giysiyi arka ortasından ikiye katlıyorum. Şu şekilde. Arka ortasından ikiye katlıyorum. Arka beden dışarıda kalacak. Yine aynı şekilde otuz bir santimde genişliğimiz, otuz bir santimden parçamızı katlıyoruz. Bakın sivitin yan dikişi düz olduğu için düz boy iplik noktası, şimdi bunu kullanıyoruz. Ama, e, sizin burada bir bel oyuntusu vardı diyelim, atıyorum burada bir bel oyuntusu vardı. Burayı kestiniz, düz boy ipliği kayboldu. O zaman ne yapacaksınız? Diğer kenarında, kumaşınızın diğer kenarında düzgün bir dokuma kenarı yok. Düz boy iplik olarak orayı kullanamayacaksınız. O zaman ne yapıyorsunuz? Buradan dışarıya önce buraya düz bir çizgi çiziyorsunuz. Yani düz boy iplik hattını kaybetmemiş oluyorsunuz kumaşınızın. Burada bir oyuntu varsa yeniden otuz bir santim ölçüsünde katladığınızda bulamazsınız düz boy ipliği. Burada oyuntunuz varsa önce kumaşı bu şekilde katladığınızda, otuz bir santimden katladığınızda şuraya bir çizgi çiziyorsunuz. Kumaşınızın düz boy iplik noktasını kaybetmemiş oluyorsunuz. Ama giysinizin yan dikişi bu sivit salaş bir, e, model olduğu için yan dikişi düz iniyor. Düz indiği için ben düz boy iplik noktamı kaybetmedim. Buradan tekrar otuz bir santim katlayıp arka bedenimi alabilirim. Şu şekilde. E, ve yine dediğim gibi sabun kullandığım için ben, e, hem de kumaş birbirini tutsun diye tersine, e, tersi içinde kalacak şekilde katlıyorum. Ama çizgi taşı kullanıyorsanız benimki sabun, mutlaka kumaşınızın düzü içinde kalacak şekilde yerleştirin. Çizgileriniz hep kumaşın tersinde kalsın. Çünkü çizgi taşı leke yapıyor. Dokuma kumaşta, örme kumaşta hangisi olursa olsun. Ben kumaş birbirini tutsun, top iğne kullanmayacağım diye tersini tersine karşılıklı yerleştiriyorum kaymasın diye. Yine otuz bir santimden işaretleyip şu şekilde Katlıyorum. Bakın ön or-, bu yine katladım. Bu sefer bu nokta benim arka ortası. Ön bedeni aldık. Şimdi sıra arka bedende. Katladım ve yine arka ortasından katladığım giysiyi alıyorum. Arka ortasına, şu kumaş katına gelecek olan yere bunu yerleştiriyorum. Evet, bu şekilde yerleştirdim. Şimdi arka bedeni çiziyorum. Yine omuz, omuz, yaka, yaka ile bedenin tam birleştiği nokta. Yakanın yuvarlaklığını veriyorum. Mutlaka bu yakanın çizilmeye başladığı noktada doksan derecelik açı olması gerekiyor. Yoksa yakanızda çok bozuk bir görüntü olur. Kol ile tam bedenin birleştiği nokta, dikiş hattı şu şekilde. Yan dikişi. Bakın dikiş payı zaten kendiliğinden kaldı. Biz bedeni ölçtük. Oraya artı bir santim dikiş payı verdik. Bedeni çizerken dikiş payı kendiliğinden çıkıyor. Şu şekilde kemer noktasının tam giysiyle birleştiği çiz, dikiş hattını alıyoruz. Evet, arka bedeni de çizdik. Yine buraya da dikiş paylarımızı veriyoruz birer santim. Evet, şimdi bunu da arka bedeni de hemen kesip koluna geçeceğim. Bakın hiçbir şekilde diğer elimle kumaşı tutup kaldırmıyorum. Kumaşınızı masadan ne kadar ayırırsanız o kadar katlarda kayma olur. Mümkün olduğu kadar masaya yak-, birleşik halde kesmeye dikkat edin. Kaymaması için. Evet, ön bedeni ve arka bedeni aldım. Hemen ben, e, kolu da kestikten sonra birleştirilişini de toplu iğneyle göstereceğim. Şimdi parçamın bir tanesinden bedeni aldım. Önü ve arkayı. Bundan kemeri, yakayı vesaire gibi detayları kullanabilirim. İstiyorsanız önüne kanguru cep yapıp süsleyebilirsiniz. Kapüşon takabilirsiniz. Model özelliği tamamen size kalmış. Şimdi yine benim kumaşımın bu tarafında dokuma kenarı düzgün. Yine dokuma kenarı düzgün olan noktayı kullanacağım. Düz boy ipliğini ayarlayabilmek için. Bakın burası dokuma kenarı, kumaş kenarı düzgün. Burayı düz boy iplik olarak kullanacağım. Şimdi kol için neye göre katlıyorum? Hemen hazır giysiyi elime alıyorum.
Hazır giysiyi elime alıyorum. Yine kolu da düz boy iplik noktasına dikkat ederek kesmek zorundayız. Şu şekilde kolun önce yarısını ölçüyorum. Kolun en geniş noktasından. Bedene takıldığı nokta bu, düşük kollu olduğu için en geniş noktası bedene takıldığı noktası. Ama bu takma kol olsaydı bedene takıldığı noktadan değil de pazu hattından. En geniş nokta buradan. O zaman takma kol olduğunda, normal takma kol olduğunda bakın şu şekilde buraya geliyor ya. Şuradaki alınan ölçü çok ciddi bir hata. Normal takma kol olsaydı, omuzu düşük değil de yüksek olsaydı o zaman tam pazu hattının genişliğini alacaktık şu şekilde. Ama bu düşük kollu olduğu için geniş nokta bedene takıldığı nokta. Şu şekilde bu noktayı ölçüyorum. Yine bile de burayla bakın aynı şekilde almıyorum. Pazu hattına şöyle şu şekilde kaç? yirmi üç. yirmi üç santim bu tarafı. yirmi üç santim de diğer tarafı yirmi altı. yirmi, e, kırk altı. yirmi üç santim bir tarafı. yirmi üç santim de diğer tarafı kırk altı santim. kırk altı santimin bir santim kolun bir alt dikişine, bir santim de diğer alt dikişine kırk sekiz santim genişliğinde iki kat bir parça hazırlamam gerekiyor. Hemen ne yapıyorum? kırk sekiz santim genişliğinde ve kolumun uzunluğunda. Yine bu da uzunluk ölçüsü olarak da kolun omuz ile birleştiği nokta ile kol ağzındaki manşet ile kolun birleştiği nokta arasını ölçüyorum. Kaç? kırk altı. bir santim buraya, bir santim de buraya dikiş payı vereceğim. kırk yedi, kırk sekiz. Neredeyse iki kat kare. kırk dokuza kırk dokuz bir iki kat kare ölçüye ihtiyacım var. Aldığım ölçüler ona tekamül ediyor. Ama sizin kolunuz düşük değildir. Şöyle normal takma koldur. Şuradan başlarsınız. Kol boyunuz daha uzun çıkar. Benim kolum düşük kollu olduğu için düşük kollularda omuz aşağıya kadar indiği için kol boyu kısalır. Benim kolum kısa. Şu şekilde aldım ölçüyü. kırk altı santim kol boyu, bir santim buraya, bir santim buraya, kırk sekiz santim ve ucuna sonradan manşet de takacağım. Hazırlayacağım kumaş kırk sekize kırk dokuz ölçülerinde iki kat bir kumaş. Yine dokuma kenarını düz boy iplik olarak kullanıyorum. Şu genişliğimin kırk sekiz santim olması gerekiyor. Yine dokuma kenarına atacağım. Dokuma kenarına atacağım için kırk dokuz santim genişliğinde bir kumaşı oluşturacağım. Kenarından bir santim dokuma kenarına atacağım. Evet.
Şuradan dokuma kenarından bir santime attım. bir santime attıktan sonra o bir santimden içeriye kırk sekiz santimi işaretliyorum. Ve o noktadan kumaşımı katlıyorum. İki kat, iki kol üst üste kesiliyor. İki kolu üst üste keseceğiz. Katladım. Düz boy iplik noktasını bulabilmem için şurası atık. Şurası atık. Kumaş kenarı attık burayı. Bu iki noktanın ortasını buluyorum. kırk sekizin yarısı yirmi dört. Ve bu düz boy iplik. Kolumuzun düz boy iplik hattı. Şöyle anlaşılır olsun diye çizgileri birleştireyim. yirmi dört. Fazla vermişim biraz önce buraya. Evet, kolun tam ortasını bulduk. Ne yapıyoruz? Kolu ikiye katlanmış halini getirip düz boy iplik noktasına yerleştiriyoruz. Şu şekilde omuz başından, kolun en tepe noktasından yukarıya bir santim dikiş payı bırakacak şekilde kolun tam ortasını ortaya yerleştiriyoruz. Bu düşük kol olduğu için biraz daha kolay bunu çizmekte, kesmekte, dikmekte çok daha kolay. Bakın tam düz boy iplik noktasına kolumun tam orta noktasını yerleştirdim. Kol altını işaret olarak alıyorum, birleştiriyorum şöyle. Kol ağzında manşet ile kolun tam birleştiği noktayı kol boyu olarak aldım. Çünkü manşet ekleyeceğim yine. Kol ile bedenin birleştiği omuz başından ve kol altından çizgilerimi kısa kısa işaretlerle alıyorum. Bakın şöyle tam kol ile bedenin birleştiği nokta. Evet. Düşük kol kalıbını kumaşın üzerine çizdim. Hazır giysiyi kullanarak. Şimdi ne yapıyorum? Düşük kol olduğu için ön oyuntuda ve arka oyuntuda bir fark yok. Takma kol olsaydı ön oyuntu daha derin, arka oyuntu daha düz. Ön e, kol tepe noktası daha geniş, arka kol tepe noktası daha dar ve burası daha düze yakın olacaktı. Ama bu düşük kollu salaş bir giysi olduğu için önde ve arkada fark yok. Ne yapıyoruz? Yeniden aynı şeyi buraya çizmektense kumaşımızın yarısına kadar bu noktalardan çiziyoruz. Önce dikiş paylarını verelim. Şöyle dikiş paylarını veriyoruz. Kumaştan aktardığımız çizgilerin dışına dikiş paylarını veriyoruz. Bu çizdiğimiz çizgiler tam dikilecek olan noktalar.
Şu şekilde dikiş paylarını veriyoruz. Ee, burada bir noktaya değinmek istiyorum. Kol ağzında, benim bu kol ağzında manşet e, neredeyse bilek genişliğiyle hemen hemen aynı bırakılmış. bir iki santim küçük. Ama sizin yapacağınız giyside burada lastik varsa ya da ribana bunu çok fazla topladıysa eğer, burayı açıp onun açık haliyle ölçüsünü almanız gerekiyor. Şu şekilde bakın, zaten ben o payı da vererek çizdim. Ön orta, kol ortasına kol ortasını yerleştirdiniz. Şurayı, burada lastik ya da ribana varsa açıyorsunuz. Açık haliyle, lastiksiz ya da ribanasız haliyle o ölçüyü alıyorsunuz. Neden? Eğer siz bunu kapalı haliyle alırsanız, şöyle kapalı haliyle aldınız, burası zaten küçük bileğe göre. Siz buna yeniden bir de lastik ya da ribana taktığınızda bir o kadar daha topladığı zaman küçücük kalır. Çocuk kolu gibi kalır aynı. Öyle olmaması için sizin şuraya manşet takılmadan ya da ribana takılmadan ya da lastik takılmadan önceki hali şuranın ilk genişliği kadar almanız gerekiyor. Kol ağzı, bu etek ucunda da aynı şey geçerli. Bazı sivitlerin altına böyle kemer değil de bant değil de buraya lastik geçebilir, ribana geçebilir. Biraz daha fazla toplar burayı, daha üzerine dökülsün istenilen modellerde. Öyle olduğunda siz sanki bu yokmuş gibi ilk genişliğiyle, bununla burası toplanmamış haliyle bu ölçüyü almanız gerekiyor. Şimdi ne yaptım? Dikiş paylarımı verdim. Dikiş paylarından kolu düz boy iplik noktasına kadar, yani kolun yarısına kadar kesiyorum. Kesiyorum. Tabi burada siz kendi kestiğiniz giysiyle bir sağlama yapabilirsiniz. Bakın kol oyuntusu neresi? Bizim kestiğimiz giysinin kol oyuntusu burası. Kol alt dikişini, bedenin kol altını kolun kol altına denk getireceksiniz. Omuz başına kadar tutuyorsa ölçünüz tutmuştur. Dikiş payını dikiş payının üzerine koyup şu şekilde bakın burada hafif bir bolluk var. Bu da zaten olması gerekiyor. Baktınız yerleştirirken kol bol geliyor. Kolun altından hafif atabilirsiniz. Şu şekilde dikiş payını vererek kestim. Yarıya kadar kestim bunu. Yarıdan sonra, yani düz boy iplikten kolun tam ortasından sonra bunu ikiye katlıyorum. Kolun diğer tarafını da ön tarafıyla birebir aynı olacak şekilde kesiyorum. Evet. Hazır giysiyi kalıp olarak kullandım. Bakın bu kolu düşük kollu. Bu ön beden, şu ön beden, şu arka beden.
Arka beden. Ne yapacağım şimdi yerleştirirken? Önce omuzlarını dikeceğim. Omuzlarını dikeceğim. Omuzlarını diktikten sonra şuraya kolları takacağım. Kolları da taktıktan sonra önce dikip sonra overlock'unu yapıyorum tabi. Ardından yan dikişleri birleştirip etek bandı, yaka, kol ağzı manşeti gibi detaylarını da kesip montajı yapıp giysiyi, sivitimi bitirmiş olacağım. Soru ve önerilerinizi yorum kısmından bana iletirseniz size mutlaka geri dönüş yaparım. Ee, istediğiniz video varsa, öğrenmek istediğiniz, benden anlatmamı istediğiniz, e, işlemler varsa onları da yine iletirseniz ben elimden geldiği kadar biliyorsam eğer onlarla ilgili de video hazırlayıp sizin, e, paylaş, size sunarım, faydalanmanız için paylaşıma paylaşırım yani kendi sayfamda. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.